Ben de kulaktan bahsedeyim. Burada bir hasta var. Bunu daha sonra olgu sunumlarında zaten bahsedeceğim. Kulağın yapısını, farklılığını görmekteyiz. Şimdi burada önemli olan kulak anatomisi. Bunu nasıl yapıyorduk? Harika. Onu nereden yapıyoruz demiştik sen? Kulak anatomisini burada bilmek gerekiyor bunu. Ama hepsini bilmek değil de açıkçası en çok kullandıklarımızı bilmek daha önemli. Şurasının helix olduğunu, şu kısmın antihelix olduğunu, antihelix'in inferior ve superior iki kısma ayrıldığını, şurasının kök kısmı olduğunu, helix'in devam edip crus helix halinde şuraya kadar devam ettiğini, tragus ve antitragus'u bilmek, diğer kısımları bilmek çok önemli değil bana kalırsa. Bu kısımlara anomaliler sık gözükmekte çünkü. Normal yapıyı bildikten sonra diğer yapıları ona göre zaten konuşmak gerekiyor. Burada hiçbir kulak yapısı olmaması zaten anlatıyor. Şimdi antihelix anomalilerinden başlıyoruz. Antihelix'i tekrar söylersek şu kısım demiştik zaten ve ikiye ayrıldığını inferior ve posterior olarak ya da superior ve inferior ya da anterior posterior olarak iki kısma ayrıldığını biliyoruz. Şimdi burada ilk olarak antihelikal bir raf oluşması. Burada ne demek? Antihelikal shelf de deniyor. Şu antihelix'in şurada yukarı dikey bir şekilde böyle bir raf şeklini alması. Çok net anlamış değilim bunu ama şekilden anladım bu. Hani hiç böyle bir hasta gördüm mü derseniz görmedik de. Ya dikkat etmedik de açıkçası. Antihelix yokluğu bu önemli. Hani mesela baktığımız zaman burada antihelix yapısı hiç yok. Şu kısımda gördüğünüz gibi. Tamamen yok olmasını görüyoruz. Bunları muayenede hani tespit edebileceğimiz şeyler. Antihelix'te ek kurus olması veya buna zaten diğer bir şey olarak stal kulağı da deniyor. Onu daha sonra tekrar göreceğiz zaten. Şunun tekrar şöyle bir helix kısmıyla birleşmesini gibi düşünün. Şuradakinde de belirgin şöyle yukarı doğru birleşiyor. Bakın şöyle helix'te birleşmiş başka bir ek bir kurus oluşması durumu. Açılı antihelix dediğimiz kısım ise burada açılanmasını görüyoruz. Şöyle bir açı almış antihelix kısmı kökünden böyle yukarı ve aşağı kısımlarına bölünmüş. Burada da aynı şekilde böyle bir açı oluşmuş farklı olarak.
Belirgin veya az gelişmiş alt krus kısmı. Neresi alt krus demiştik? Alt krus kısmı şu kısım. Helix'in alt kısmı. Burada az gelişmiş olduğunu, burada ortalama geliştiğini, burada ise belirgin bir alt krus görmekteyiz. Antihelix'in alt krus kısmı yani burası. Burada ise antihelix kökünde bir varyant görmekteyiz. Kökü kısmı şurası gördüğünüz gibi. Antihelix'in kökü. Burasının az gelişmiş, yine aynı şekilde hafif gelişmişlik, ortalama bir gelişim veyahut da hafif belirginlik ve tamamen belirgin olması gibi. Bunda tabii farklı bulgular da var mesela bu hastada. Bunun haricinde. Mesela bu antihelix kısmıyla helix kısmı birleşmiş burada. Gördüğünüz gibi. Burada ise yine kökün yılanvari bir böyle bir serpinginöz hale alması, yani böyle kıvrılmasını görmekteyiz. Aynı zamanda bu hastada mesela katlanmış üst helix de var. Dikkat edersek onu da görmekteyiz. Burada ise superior crusun belirginliği. Yine superior crus neresiydi dersek antihelix'in superior crusu şu kısımdı. Şurası yani gördüğünüz gibi. Burada yok, pardon bu alt kısmı. Burada yok yok görmüyoruz. Şurada çok hafif belirsiz gibi hatta şu kısım. Burada ortalama diyebileceğimiz bir şey var. Burada hafifçe artık çıkmış ve şurada görüyoruz. Hani artık üst kısmı gelişmiş, orada üst kısmını görebilmekteyiz. Antitragus kısmı neresiydi? Antitragus kısmı şu. Tragus burasıydı. Antitragus burasıydı. Burada hiç yok gördüğünüz gibi. Antitragus'un hiçbir çıkıntısı yok. Şurada zaten derecelerini vermiş. Burada hiç yok. Hafif, az gelişmiş, ortalama veyahut da belirgin olarak 3 bölüme ayrılmış. Buranın böyle kıvrıntılı olarak yukarı doğru olması durumu antitragus'un. Burada ise iki bifid antitragus dediğimiz iki bir baş var. İki tane olması antitragus bölgesinin. Burada antitragus'un dışarı doğru everte olması gözükmesi durumu var. Belirgin az gelişmiş antitragus. Yine bunları hep böyle bir belirgin sıraya göre koymuşlar ki daha iyi anlayabilelim diye. Antitragus bölgesinin burada az gelişmiş, burada ortalama, burada da belirgin olduğunu, şöyle bir çıkıntının olduğunu görmekteyiz antitragus bölgesinin. Konkaya baktığımız zaman ise konkada fazladan katlantı olması durumu. Burada normalde bu kadar çok katlantı yokken dikkat edersek şuralarda konkanın fazla katlantılarını dikkatimizi çekiyor burada.
Tabii hani yine şey söylemek lazım. Hani burada biz muayene ederken hani bu kadar derin ayrıntılı bakıyor muyuz? Açıkçası ben çok bakmıyorum hani. Bundan sonra belki daha çok bakarım. Hani burada bilmiyorum ama bu slaytları hazırladıktan sonra. Yani açıkçası bakıyorduk. Kulakta bir değişik yapılar var tabii. Onları yazıyoruz. Hani bir displastik diyorduk genelde. Hani böyle bakıyorduk. Displastik kulak yapısı yaptık. İşte bir ilk kere gösterdiği buruşuk kulak gibi ilk slaytında olduğu gibi öyle bahsediyorduk ama onlardan hani böyle tamamen kulağa odaklı bir ne fotoğrafını çekiyoruz hani ne de böyle ayrıntılı muayene yapmıyoruz açıkçası. Kriptoti dediğimiz şey bu temporal deri katlantısının kulağın üzerine gelmesi durumu. İki tipi var. Gördüğünüz gibi burada daha belirgin olarak gelmiş kriptoti dediğimiz şey. Bu söylediğim işte buruşmuş kulak. Buruşuk, crumpled ear diye geçiyor. Bu özellikle bir hastalıkta spesifik. Bunu şimdi söylemeyeyim. Yani bunu görerek mesela bu hastada o ilk slaytta tanı koymuştuk zaten. Hani görür görmez söylemiştik. Hani böyle spesifik şeyleri bilmek orada hem sizin prestijinizi arttırabiliyor. Hani böyle bakıyoruz, söylüyoruz. Diyoruz ki evet bu hastada bu var. O zaman şöyle sendromdur diyorsunuz. O zaman diyorlar ki vay nasıl bildin falan şeyler oluyor. Kupa şeklinde kulak. Bu da gördüğünüz gibi hani böyle kupanın tutulma yeri gibi kulak şekli alması. Cupped ear diye geçiyor bu da. Hani bu terimleri dediğim gibi aramakta, özellikle arama motorlarına girerken kullanıyoruz. Burada bir kısmının olmaması kulağın total aplezi olarak geçiyor. Orta kısmı yok kulağın gördüğünüz gibi. Ama başka anomalileri var mı? Zaten bu kulak oldukça anomalileri fazla olan. Kulak uzunluğunda tabii önemli. Kulak uzunluğunda ölçülen kısım gördüğünüz gibi alt kulak memesinin alt kısmından en üstte en uç noktasını, en üst noktasını ölçülmesi kulak uzunluğu. Kulak yerleşimi ise özellikle bu göz bebeklerinin alt kısmından böyle bir horizontal çizgi çizdiğimiz zaman onun kulağın şuradaki helixin başlangıç kısmına gelmesi gerekiyor. Yani bunun altında olursa düşük kulak, üstün daha üstte olursa bunu yandan da değerlendirmek daha aslında bakarken şöyle şu gözle bakmak, hani şuradan baktığımız zaman bu bölgenin gözün alt kısmından baktığımız zaman eğer buraya denk geliyorsa bunun üstündeyse üstten ya da geriye düşük olduğunu anlamak mümkün oluyor. Bir de yine bu başta söylemiştik, Frankfurt düzlemi denen düzlem şu düzlemin üstten en kulağın mesafesini çizdiğimiz iki çizginin açısını bak dik çizdiğimiz zaman bu açının artması da işte geriye yerleşimli olduğunu veyahut da yani yerleşim anomalilerini bize yine bunun da ölçümü de var. Her şeyin olduğu gibi. Bunun ölçümüyle hani arkaya, geriye, öne yerleşimli olup olmadığını anlamamıza faydası sağlıyor. Yani objektif olarak bunu ölçmek mümkün açıkçası.
Eğer bu düzlemin açı artıyorsa o zaman diyoruz ki geriye yerleşimli kulak olarak söylemek mümkün. Sık gördüğümüzden bir tanesi bu öne çıkan kulak. Tabii normal popülasyonda da sık gözüken bir şey. Hani kepçe kulak dediğimiz durum bu. Kulağın daha önde yer alması. Yani baktığımız zaman kulağın iç bölgesinin konkalarının gözükmesi ya da antihelix'in net olarak görebilmemiz önden. Helix bölgeleri var. Tabii helix en dış kısmı demiştik. Helix'in 3 bölgeden inen superior ve çıkan bölgesi var. Bunların anomalileri de tabii ki de mevcut. Şimdi en çok gördüklerimiz neler? Hani ilk ben bugüne kadar görmedim. Hani yarık helix göreniniz vardır belki. Veya çentiklenmiş helix, onu görüyoruz genelde. Kıvrılmış kulak, crimped helix diyoruz. Şuradaki gördüğünüz gibi kıvrılmış olması helix'in. Bu hani bunu ararken böyle bir kulak görünce crimped helix diye ararsak mesela bize spesifik bir sendroma götürme olasılığı var. Burada krus yokluğu. Ama bu hastanın antihelix'i de yok mesela. Bu hastanın kulağı oldukça dismorfik bir kulak yapısı var. Gördüğünüz gibi. İşte helix'in kurusunun, bir önceki slaytların birinde de vardı. Helix'in kurusu şu kurus. Bu kurusun gelip antihelix'e bağlanması. Bu görülebilen anomalilerden bir tanesi. Bu da onun haricinde kurus helix'inin genişlemiş son kısmı. Şu kısmı kurusunun, helix'inin son kısmının genişlemesi. Bu da muayene bulgularından bir tanesi. Yatay kurus helix. Tamamen bu kurus helix'in yatay olarak düzlemde olması. Şu gördüğünüz gibi. Aynı zamanda yine antihelix'e bağlanmış burada. Kurus helix gelişimleri yine bakalım. Burada hiç az gelişmiş. Burada ortalama gelişmiş. Burada da çok belirgin olarak söyleyebiliyoruz. Yani şunu bilmemiz gerekiyor burada kulakla ilgili olarak tekrar söyleyeyim. Helix şu dış kısmı, kurus helix kısmı, antihelix kısmının iki bölümden oluştuğunu, tragus ve şurası tragus ve şurası antitragus ve kulak memesi. Yani bizim için spesifik burada bir anomalilerin olduğunu bilmemiz veya bu anomalileri gördüğümüzde anlamamız, normalden ayırt etmemiz en önemli kısmı açıkçası. Yani böyle tek tek hepsini hatırlamamız mümkün değil. Yine burada serping crux helix'in dönmesi, yılanvari, yani yine bir katlantı oluşturması durumu söz konusu. Burada gördüğünüz gibi.
Crus helix'te yine crus helix'e baktığımız zaman böyle bir köprü oluşturma durumu, tragal bir köprü burada görmekteyiz. Burada Darwin tüberkülü ve çentiğinden bahsedebiliriz. Burada bir şöyle bir çıkıntının olması kulağın arka kısmına doğru. Buna Darwin tüberkülü deniyor. Çentik olması da şuradaki şöyle bir çentik durumu. Şurada gördüğümüz. Bu da Darwin'in çentiği ismini almış. Ama yani bunun hastalıklarla ilişkisini açıkçası bilmiyorum. Hangi hastalıklarda sık gözüktüğünü. Burada da helix'in yukarı kısmının birleşimi. Helix'in yukarı çıkan kısmı şurada gördüğünüz gibi birleşmiş şurada. Normalde burada olması gerekirken aşağıda birleşmiş olduğunu görmekteyiz. Aşırı katlanmış helix. Aşırı katlanmış helix normalde hani helix'in buna kap kulağı deniyor zaten. Burasının katlanması, şurasının aşağı doğru katlanmış olduğunu görmekteyiz. Posterior helix'te çukurlar. Bunlar özellikle kulak arkasında en sık gördüğüm bir de Beckwith-Wiedemann sendromunda sık görüyoruz. Bunda çukurcukların olması, aynı zamanda kulak memesinde böyle çizgilenmelerin olduğu. Yani bir Beckwith-Wiedemann düşündüğümüz hastalık varsa bu çukurcuklara bakmamız öneriliyor. Helix'in superiorunda kareleşme. Helix'in superior kısmı burası biliyoruz. Şurada şöyle bir açılı olması, kareleşmesi. Hani bunun aynı zamanda şöyle baktığımız zaman yukarı doğru bir hani kulağın sivrileştiğini de görebiliriz. O kulak da var, şimdi onu da göreceğiz. Burası lokalize az gelişmiş helix ne demek? Yani helix'in bir kısmının gelişiminin azlığı. Şurada helix normal giderken şu kısımda dikkat edersek helix'in az geliştiğini, burasının daha az ama hani muayene kısmında çok dikkat eder miyiz bilemiyorum açıkçası. Lobuna baktığımız zaman lob olmayabilir gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde lobu yok bu hastanın. Aynı zamanda bir takım böyle mesela sadece şeyi var. Tragus, antitragus gibi olmuş. Helix gelmiş böyle. Antitragus da yok hastanın. Lobda çizgilenmeler, hani biraz önce bahsetmiştim. Beckwith-Wiedemann'da sık gözüken bulgulardan bir tanesi bu. Lobda çizgilenmeler. Beckwith-Wiedemann hastalığını biliyoruz değil mi? Hani genel olarak böyle omfalosel eşlik ettiği büyüme anomalilerinden doğumda büyük çocuklar. Onlar da özellikle dil büyük ve kulaklara dikkat edersek tanı koymamıza faydalı olacaktır. Yapışık lob. Yapışık lob kulağın lobunun deriye yapışması, yani böyle ayrı olmaması durumu. Bunlar normal insanlarda, normal popülasyonlarda da gözükebilecek şeyler. Yarık lob, burada bir yarık olması. Bu da aynı şekilde normal popülasyonda görülebilen şeyler. Öne bakan lob.
Gördüğünüz gibi öne bakan. Buna hani biz şimdi bir sonraki slaytta var sanırım o uplift ve o yukarı ve öne bakıyorsa uplift mesela deniyor kulak lobu. Lob hacmindeki bir takım varyasyonlar var tabii ki de. Lob hacmi küçük, kulak lobu ortalama, geniş, oldukça büyük, çok geniş gibi. Ama hani dediğim gibi bunlar normal insanlardaki varyasyon olarak zaten yaptım. Normal insanlarda da baktığımız zaman bunların boyutlarının birbirinden çok farklı olduğunu görmek mümkün. İşte bu söylediğim yukarı kalkmış lob bu. Hani uplift dediğimiz uplift lob ararken böyle arayabiliriz bunda. Yukarı doğru lobun kalkmış olması. Buna işte cupped ear deniyor. Lob kulak da deniyor. Yani şu katlantının helixin kulağa doğru katlanması durumu. Şu helikal kısmın kulağa doğru katlanmış, fazlaca katlanması durumuna lob kulak ya da cupped ear deniyor. Mikrotinin dereceleri var tabi. Mikroti dediğimiz kulağın küçük olması. Bu mesela kulak yapıları eğer korunmuşsa birinci derece, kulak yapıları korunmamışsa ikinci derece, kulak yapılarında artık çok az, hiç anlaşılmayacak derecede yapılar varsa o da üçüncü derecede mikroti deniyor. Auriküler çukurcuklar da mesela görebildiğimiz özellikle preauriküler çukurcuklar ve aurikanın içindeki çukurcukları sık görmekteyiz. Mesela bu preauriküler çukurcuklar normal popülasyonda da oldukça sık gözüken bir şey bu yine. Preauriküler çukurcuklar. Preauriküler aynı zamanda ektopiler, pretrageal ektopileri görmekteyiz. Hani kulağın yapısıyla ilgili anomaliler, eğer böyle anomaliler görürsek kulakla ilgili özellikle ön tarafından tek dediğimiz ektopik böyle yapılar ya da cilt katlantıları görürsek ilk olarak aklımıza geleceklerden bir tanesi Goldenhar sendromu var. Mesela o Goldenhar sendromu da iskelet anomalileri açısından hastanın taranması veya böbrek anomalileri açısından mutlaka taranması gerekmekte. Qualprut nodülü dediğimiz kulağı dışa doğru çektiğimizde şöyle bir tüberkül eğer bir çıkıntı ortaya çıkıyorsa buna Qualprut nodülü de deniyormuş açıkçası. Bilmiyorum. Soru işareti ise kulak gördüğünüz gibi şöyle altında şöyle bir soru işaretinin noktası gibi olması. Şu daha mesela spesifik bu şeyde. Aşağıdaki nokta gibi şöyle bir kulak yapısı varsa buna question mark ear deniyor. Bu sadece izole böyle giden hastalarda var. Question mark ear olarak giden bazı sendromlara eşlik ettiğiniz. Mesela bu satır kulak denen şey şöyle yukarı doğru sivrileşmesi. Yani bu daha çok hani şeytan kulağı gibi. Veyahut da Mr. Spock vardır. Bilirsiniz hani onun kulağı gibi düşünebiliriz bu satır kulağını yukarı doğru olduğunu. Midye, shell kulak deniyor. Hani yapısının böyle midyeye benzemesine shell ear olarak söylemişler ya da midye kulak olarak isimlendirmişler. Şöyle baktığımız zaman şöyle bir midyeyi andırıyor.
Evet. Bu star kulak denen ise şu işte antihelix'in helix'le birleştiği şurada şöyle bir kurusun olması, ek kurusun olması durumu. Star kulak şuradaki gibi ya da şuradaki gibi. Ona star kulak da deniyor. Bunun isim olarak. Aurikuler eklentiler, yine aurikulerin işte arka kısmında veya eklentilerin olması, farklı ektopik kulak bölgelerin olması. Preaurikuler eklentiler, biraz önce söylemiştik, tek deniyor bunlara. Preaurikuler tek. Bunların özellikle yine normal popülasyonda gözükebiliyor. Yine onu söyleyeyim, hani normal insanlarda da olabiliyor. Ama varsa ekstra bulguları araştırmak mutlaka gerekli. Tragus anatomisine baktığımız zaman ise tragus'un boyut varyasyonları var. Tragus şu kısmında. Bunun da aynı şekilde hiç olmamasından giden ve tragus'un derecelendirmesi var. Belirgin olmasına kadar giden. Bunlara göre de anomaliler bildirilmekte. Bifid tragus, iki tane tragus'un gözükmesi burada. İki tane ayrı bir baş gözükmekte. Şurası daha büyük, şurası daha küçük dikkat edersek. Bu hastanın ekstra başka zaten kulak yapısı anomalileri mevcut. İşitme kaybı da var zaten dikkat edersek. İşitme cihazı takıyor. Tragus'u da yine bakarsak az gelişmiş, gelişmemiş ya da hafif az gelişmişten gelişmişe kadar olan tragus belirginliklerini burada sayabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar kulakla ilgili olarak. Tekrar üstüne basarak söylüyorum. Yani en önemli şey dediğim gibi yapıların isimlerini bilmek burada. Helix, antihelix, tragus, antitragus ve kulak lobu. Yani bunları bilirsek bunlarda bir anormallikler olduğunu bilmemiz bize tanıya gitmemizde hastaların faydalı olacaktır. Teşekkür ediyorum. Devam edelim mi?
Arkadaşlar 45 dakika yemek arası veriyoruz. 1.30 civarında tekrar devam edeceğiz.
Evet, sanırım başlayabiliriz artık. Biraz gecikme oldu. Herkesten özür diliyoruz.